Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sesim böyle gelebiliyor. Özür dilerim çünkü saat daha yeni uyandım. Bir dakika. Saat bu kadar yani. 9:32 mi ne geçe. Bugün sizlerle yeni pet çalma yöntemini göstereceğim. Benim eski hesabımda çalınmıştı bu petim ama değersizdi yani. Kim onu istemişse. Allah'tan yani verdim. Karşılığında iyi bir şey aldım yani. Trix aldım. Ama maalesef o hesabıma erişemiyorum artık. Her neyse, bugün sizler o yaşadığım olayı göstereceğim. Sakın bunu yani yaşamayın yani. Sizler için göstereceğim. O zaman geçelim. Burasını şimdi siz Sadık Dost Adası gibi düşünün. Siz gelmişsiniz portaldan şöyle bir kız görmüşsünüz. Şu kız. Ay, önüme dön lan. Heh. Bu kızı görmüşsünüz ve bu kızın pampsı var. Bir dakika. Pumps ne? Heh. Şurada. Bunu pumps olarak görelim lütfen. Bu kızın pampsı var ve ben de çok istedim yani. Ya bir bana dönsen sen. Allah Allah. Dönmüyor daha. Aa. Burada uğraşan. Bu kızın pampsı var. Sen diyeceksin ki pumps. Pampa yazdım ama. Pumps. Pumps istedin. O da diyecek ki, örnek vereyim. Rakun veya köpek. Bir dakika, ben bir SS alarak yapayım en iyisi. Bir dakika. Ay. Kayıt devam ediyor sanmadım. Bu kız şimdi size diyor ki bir dakika. Şunu alalım. Şuraya yapıştır. Sen bundan pumps istiyorsun. Pumps. Hadi yazım kötü olabilir, kusura bakmayın. Çok kötü, hatta yazmayayım direkt. Sen bundan istiyorsun ki pumps istiyorsun, tamam mı? Bu da sana diyor ki rakun. Rakun.
Sen de tamam diyorsun. Ama bir baktın rakunun yok. Sonra şu kıza bakıyorsun. Bu da arkadaşlar arkadaşı ve burada saklanıyor. Tamam mı? Çok kötü bir kız çizdim, evet. Çünkü şey burada kötü çiziliyor <laughs> maalesef ki. Bu kızda da şey var. Rakun var. Rakun. Rakunu sayın bu işte ya. Çizimimi seveyim. Her neyse. Sen de buna takas attın. Şöyle takas attın, tamam mı? Sen rakun istedin. O da örnek vereyim. Senin en değerli hayvanını almayı. Mesela senin bir boton var. O da botonu istiyor. Sen de diyeceksin ki yani, aa zaten ben Pumps alacağım, al botomu. Sonra kız alıyor botosunu. Ve ikisi de oradan yok oluyor. Kız da ortada kalıyor. Yani arkadaşlar sakın böylelerine güveneyim demeyin. Her neyse, bay bay, sizi seviyorum.